Merhabalar. Bugünkü konumuz fönle ilgili. İki tane elimde fön var. Biri kuaförler için tasarlanmış. Diğeri de marka ismini vermek istemiyorum. Almanız gereken fön, kuaförler için tasarlanmış fön daha iyidir her zaman. Şöyle göstereyim. Ağızlarını görüyorsunuz. Bunu sökebilirsiniz. Burası filtre görevi yapıyor. Burayı e, sürekli temizlemeniz gerekiyor. Yani sürekli derken ayda bir temizlerseniz fönünüz bozulmaz. Kömürü ya da e, rezistansı yanmaz. Bu sökülmüyor. Ama marka olduğu için biraz pahalı bir ürün. Ama bunun yaptığı görevini yapmaz. Bir de e, fön çekerken bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Saçtaki elektriği ve hızlı şekil almasını sağlar. Yıkadıktan sonra, hafif nemini aldıktan sonra bunu kafanıza sürerek daha rahat ve daha şekil almasını fark edersiniz. Bir dahaki videomda fön nasıl çekilir, nasıl yapılır onunla ilgili videolar çekeceğim. Sormanız gereken soru olursa dediğim gibi yorum bölümüne yazarak sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Bu aslında keratindir. İçinde krem ve su bazlıdır. Yani daha kolay, daha hızlı şekil almanızı sağlar. Saçın yakmamasını sağlar. Bir nevi fön suyu da diyenler var. Bunların arganlısı var. Ee, birçok fazla bir arı sütlüsü var. Ya parasına göre değişiyor. Bunlar otuz lira bir rakamda şu anda. <clears throat> Saçın elektriklenmesini kesinlikle alır. Uzun süredir video atmıyordum. Biraz işlerden dolayı. Pandeminin süreci gerçi tekrar yenilemeye başladı. Bakalım ilerleyen süreçlerde neler yaşayacağız. Bunu ben de bilmiyorum. Yaşayarak göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Sormanız gereken soru olursa dediğim gibi yorum bölümüne yazarak sizi daha bilgilendirmeye çalışacağım. İsterseniz bir de seslerini kontrol edebiliriz.
Burası sıcak. Kırmızı olan yer sıcaktır. Kırmızı olan yer sıcak, soğuk, ılık ayarını yaparsınız. Bunun sesi de çok az üfürüyor. Yani bunun gibi profesyonel değildir. Kuaförlere özellikle tasarlıyorlar. Yani markaya para vermenize gerek yok dediğim gibi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.